Değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alkışlarınızla güzel çiftimizi sahneye davet ediyoruz efendim. Buyurun.
Öyle sevdim ki ben seni, tarifi yok hiçbir dilde. Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni, en kötü günümde bile.
Öyle sevdim ki ben seni, tarifi yok hiç.
Efendim alkışlarınızla değerli şahitlerimizi sahneye davet ediyoruz.
Dünyanın en mutlu insanı Beni, en kötü günümde bile.
Buyurun efendim. Nikah merasimini gerçekleştirmek üzere Silivri Belediyesi Nikah Memuru Sayın Resuli Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Bir ömür benimle yaşlanır mısın?
Değerli misafirlerimiz, çiftimizin bu özel ve güzel gününe hepiniz hoş geldiniz. Nikah akdine başlıyorum. Gelin hanım adınız ve soyadınız. Damat bey adınız ve soyadınız.
Erhancan Berktaş.
Değerli şahitlerimiz adınız ve soyadınız.
Ökkeş Uzun. Buğra Başak.
Sizler birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evraklarınıza göre evlenmenize engel yoktur. Şimdi bir kere de değerli şahitlerimiz, misafirlerimiz ve bizlerin huzurunda sözle söyleyiniz. Sayın Tuğba Meşe, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ile Sayın Erhancan Berktaş ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Sayın Erhancan Berktaş, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ile Sayın Tuğba Meşe ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, çiftimizin evlilik beyanını duydunuz. Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda bir sefer daha evlenme isteğinde bulundunuz. Ben de yasaların gereği ve Silivri Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu adına sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz.
Tuğba ayağına bas, ayağına, bas ayağına.
Aşıklar çiftimiz, Bir ömür benimle yaşlanır mısın? Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin.
Şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Damat bey, gelin hanımı tebrik edebilirsin. Şapkasız çıkmam abi. Birleşen kalpleriniz hiç ayrılmasın. Mutlu olun, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Buyur kızım. Hayırlı uğurlu olsun.
Şahitlerimizi de alalım, güzel çiftimizi de alalım. Memurumuza bir hatıra fotoğrafı, çiçeğimiz efendim.
Seni gördüm.
Evet efendim, bu güzel çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Efendim, çiftimizi fotoğraf köşesine alıyoruz. Buyurun, beni takip edin.
Sundum ki sana baktım hiç göz kırpmadın.
Evet değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, alkışlarınızla güzel çiftimizi fotoğraf köşesine alıyoruz. Güzel çiftimiz sizleri fotoğraf köşesine tebrik için bekliyoruz efendim. Buyurun.
Seni bana yazdım Mevlam, şükürler olsun.